Merhaba arkadaşlar. PES 14'te en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Maça başladık. İnşallah bizim için hayırlı bir maç olur. İnşallah kazanırız. Ligde durumumuz çok kötü. İlk maçta kaybettik. Bizim için kötü oldu. Aslında daha başka bir şey var, açıklaması var da onun. Ben kaydetmeden çıktım. 3-3'tü maç. 1 puanı alıyorduk. 9. sırada olacaktık. Ama ben kaydetmeden çıktığı için o maçı bir daha oynadım. O maçta yenildim. O yüzden şimdi 9. sıradan başlıyoruz. Zorluk seviyesi daha yüksekti çünkü. Newcastle United'la oynuyoruz. Yani yeneriz. Bu sefer Demba Ba yerine Fernando Torres'i aldım oyuna. İşte gördüğünüz gibi bizim için hayırlı bir maç olur inşallah. Hadi, hadi hayırlısı. Hadi Fernando Torres, hadi. Hadi. Fernando Torres harici diğerlerinin kondisyonu çok yüksek değil. En yüksek Fernando Torres'in full. Demba Ba'yı dinlendirdim. Fernando Torres'i aldım. Hangisi daha iyi bilmem de. Demba Ba daha fizikli olduğu için Demba Ba'yı tercih ediyorum. İşte bu. Hadi. Oscar. Oscar be. Ne güzel geçti orada. Çok cix bir şeydi. Yeni mikrofon aldım bu arada. Mikrofon sesimi nasıl iletiyor bilmiyorum. Daha yeni, nasıl kullanacağımı, ses kartım aktif değilmiş. Ses kartını aktifleştireceğim diye bayağı bir uğraştım. Kötü oldu, kötü oldu. Uğraştım, en sonunda aktifleştirdim. Mikrofon öyle çalışıyor, yoksa çalışmadı. Bundan daha önce bir mikrofon daha almıştım arkadaşlarımla. O mikrofon çalışmayınca dondu be. Donmasaydı.
Şöyle. PES 2013 Analig çekeceğiz. PES 15'te çekeceğim ben. Cumartesi günü arkadaşlarımla, Barış'la veya Kozan'la veya üçümüz bizim evde veya Kozanların evde, Hasan Hüseyin'in evde çekeceğiz yani PES 15. Ne diyeyim yani. Şu anda ben bu videoyu çekerken Analig 2. bölüm yükleniyor. Hepimiz için hayırlı olur inşallah. Gol bu. Bu gol. Gol bu. Oscar. Oscar yapma be. Transfer yapıp Benzema'yı mı kendime alsam diye düşündüm. Gol vuruşları güzel olduğu için. Bir de yani gücü iyi olduğu için. Hafif kasmalar oluyor çünkü oyun yüklüyorum şu anda. Grafiği düşürmedim zevki çıkmaz diye. Oynuyoruz işte şu anda. PES 15 çekecektim. Kasma sorunları oldu. Çözümünü buldum kasma sorununu. Yaptım. Oyunu sildim, bir daha yükleyeceğim şimdi. Hadi Juan Mata. Mikrofon sesi iyi iletiyor mu? Siz söylersiniz. İletmiyorsa mikrofonu değiştirmek zorunda kalırım. Evet. Ya abi orta aç pas da veremiyor ya. Benim anlamadığım nasıl pas veremiyor. Zaten ligde 13. sıradayız. Dünyanın en iyi 6. takımı diye geçiyoruz ama benim anlamadığım nasıl ligde 13. sıradayız. Bu da benim beceriksizliğim ya. Abi bu nedir ya?
Benim favori takımım Real Madrid ama çok güçlü diye biraz güçsüz takım aldım. Nasıl yaptım onu bilmiyorum da Real Madrid'i iyi kullandığımı düşünüyorum kendim. Bu nedir ya? Vur lan. Vuracağım dedim. Vuracağım. Hadi ya, hadi ya. İlk yarı berabere bitti. Kendi sahamızda gerçekten ne oluyorsa ben anlamadım. Demek ki deplasman bize yarıyor. Deplasmanda iyi oynarız belki. Kasma sorunları olabiliyor şu anda. YouTube'a video yüklüyorum. Daha yeni girdik işe. Bilgisayarımın ekran kartı biraz kötü. Yani bilgisayarım zaten kendisi kötü. Nasıl desem işte. Ama yani bunlar düzelecek elbet bir zaman. Çok kötü bir hata yaptım. Pas verecektim orada ya. Çok büyük hata yaptım ya. Pas vereceğim yerde orta açtım ya. İşte bu pozisyona Terry vursaydı belki. Of ya, of of. Oha uçtu ya. Hazard olsa, Eden Hazard olsaydı daha çok giderdi de. Faul. Faul. Oha. Oha. Amına. Tövbe tövbe. Evet hadi. Yap bunu. Yap bunu. Yap bunu. Yapma be. Nasıl kaçtı o pozisyon? Yuh be, yuh yuh.
Lampard. Hadi Lampard. Evet harika Oscar. Oscar harika Oscar. Kaptırmayın şu topu bir kere ya. Bir kere kaptırmayın ya. Çok şey mi istedim? Zaten pas vereceğim yerde orta açtım. Çok kötü bir şey oldu. Bizim mi? Bizim. Hadi ya abi, adam üstüme gelmedi ki ya. Oyna be, oyna ya. Ne oluyor lan? Lan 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 lan. Öleceğim vallahi ya. Öleceğim ben bu gidişle. Vallahi öleceğim. Şu Fred Diresi'ye gidecekler. Torres, Torres, Torres. Hay Allah'ım ya. Hepsi mi benden? Bende ya. Ya bak. Lütfen bak, lütfen, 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 lütfen. Adamlar döşüyor ya. Kastığı için ben de çok oynayamadım. Adamlar döşüyor gidiyor, döşüyor gidiyor. Of. Bas artık, al şunu, al şunu, al al. Oha, onu da yeseydin be, onu da yeseydin. Hadi onu da ye ya. Ye onu da, tamam hadi ye. Mala bak abi. Nereye tutuyor ya? Vallahi gol girdi sandım. Burada tam pas vereceğim diye orta açtım. 2-0 yeniliyoruz. Maç bitti benim için zaten. Ama averajımı korumak için gol atsam hiç de fena olmaz.
Şöyle bir içeriye nasıl orta açıldığını buldum. Buldum. Dişi çekecek açı verseler. Şimdi sonlara doğru düşeceğiz zaten. Kim iki maç üst üste kaybeder ki? Biz yani. Tek kelimeyle biz. Daha alışamadım yani PES 14'e. Ben PES 15 ile PES 13 oynuyorum. Daha yeni yükledim PES 14'ü. Daha önceden de çok oynamışlığım yok. O yüzden hafif kötü oynayabiliyorum. Demba Ba gitti, maç bitti abi. Bu kadar derim ben sana. Demba Ba'sı da olmuyor ya da adam gibi bir forvet. Bize bir forvet lazım iyisinden. Ya da fiziği dengesi iyi olan birisi lazım. Adamlarla omuz omuza mücadeleye girdiği zaman kaybetmeyecek bir adam lazım. Ki öyle bir adam da yani bizim bütün paramızı alır götürür yani. Paramız eksiye düştü, eksiye düşmüyor. Direkt ne kadar aldıysak o kadar oluyor. En kötü yanı bu zaten. Eksiye düştü, ben eksi sonsuza girerim. Yani Ronaldo'yu herkese alırım, yavaş yavaş yükselir yani. Lan. Of of. Sen sakat mısın ya? Sen nasıl bir üzücüsün ya? Tamam abi tamam. Öbür maç kimle ona bakalım da bir. Sonra benden size hadi görüşürüz. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi böyle bir şey olamaz. Şuna bak, Arsenal ilk aldığım takım coşmuş. Biz en sondayız. Değiliz. Oo. Hani bizden daha kötüleri de varmış. İyi hiç olmazsa gişe hasılatları iyi geliyor ya. Bizi destekleyenler var yani bayağı. Yani gişe hasılatı 1 milyon olduğu zaman işte bayağı oluyor. Avrupa yılının en iyi oyuncusu. Bizden kimse yok, ben onu biliyorum da. Listesi açıklandı. Hazır mısınız? Ben hazırım. Messi, Ronaldo, Iniesta. Yani zaten birinci hep 30-35 oylu oluyor. Diğerleri de öyle. Hiç öyle çok şeylik değil. Bayern Münih'le oynuyoruz öbür maçı. Bence kaçırmayın derim. Sizinle sonra görüşürüz. Öbür maçı inşallah kazanırız. Ligde 19. sıradayız. Durum çok kötü ama Bayern Münih'le oynamamız daha da kötü. Sonra görüşürüz.